Bir insan herhalde bundan daha güzel olamaz diyorum. Ama her seferinde beni yanıltmayı başarıyorsun. Çok güzel olmuşsun. Ee, biz dosyayı verdik değil mi?
Ay ben odayı falan ayarlayayım derken dosyayı unuttum.
Pelin onu vermemiz lazım. Yani geç bile kaldık.
Tamam ben hemen getiriyorum.
Sinan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sinan Bey, hazırlayacağınız menüyle ilgili dosya dışında hiçbir işleminiz kalmamış.
Dosyamız da burada.
Bu dosyayla ilgilenen bir arkadaşımız var. O gelip alacak. Şimdilik iyi eğlenceler size.
Teşekkürler.
Aa, e bu da benim elimde kaldı.
Ne oldu canavar asistan? Hemen ağlamaya başladınız. Pislik herif.
Sinan, ya bu gece onu görmesek.
Vay kardeşim.
Hayırsız neredesin ya? Burada görüşmek varmış. Ya bir dükkan açtım. İnsan bir kere gelir be.
Gelemedik işte. Yalnız bu sene katılacağını söylesene hiç zahmet edip gelmezdim.
Ya bırak şimdi, kim bilir nasıl hazırlanmışsındır.
Öyle ama seni görünce tadım kaçtı. Ayrıca bütün millet kulis yapıyor zaten.
Ya gördüm. Kulisin kralı burada zaten.
Evet. Bütün jüriyle haşır neşir oldu şimdiden.
Bizim de ufaktan başlamamız lazım.
Bak jüride kim var?
Aa, ben bu kadının hayranıyım.
Hangimiz hayran değildik ki abi ona? Yazdığı yemek yazılarıyla hepimizi mest ediyordu.
O zaman oradan başlayacağız demektir.
Evet, gel tanıştırayım seni.
Sen git, ben geliyorum şimdi.
Tamam.
Ya Pelin, benim çok ufak bir işim var. Sen bunu görevliye bırakabilir misin?
Tamam, merak etme, sen işini hallet.
Merhabalar.
Merhaba, Sinan Bey. Nihayet.
O şeref bana ait.
Bir de çirkin bir kadına hayran ol be adam. Ha bir kere de yanında normal bir kadın göreyim.
Dikkat et, çapkındır. Gerçi insan çapkın olsa da sizin kadar güzel bir kadını asla yalnız bırakmamalı.
Ben böyle iyiyim.
Hangi eyalette, hangi şefle çalıştınız? Bana bu sırları vermelisiniz.
Ne kadar dokunmatik hatun varsa bu adamı buluyor ya. Hayır, daha tanışalı beş dakika oldu. Ne işi var senin elinin omzunda, orasında, burasında? Denge problemin mi var? Zaten ne kadar çapkın adam varsa ben buluyorum. Yani bu benim kaderim herhalde. Ha, sanki başka jüri yok. Ay git onlarla da tanış. Yarım saattir orada takıldı kaldı.
Ama Sinan Bey'le ancak bugün tanışabildim. Tanıştırayım. Sinan Bey.
Ha buldunuz genç yakışıklı çocuğu. Aferin size. Ay yok mu birkaç tane daha ya? Çağırın, çağırın. Hayır, güya şehir dışında birlikte zaman geçirecektik. Şunun makyajına bakar mısın? Ben sürmüyorum öyle. Hafif, sade bir şey yaptım, çıktım. Biraz yaşınızın insanı olun ya. Esas ben yaşımın insanı olmalıyım.
Yaratıcı menü. Tahmin ettiğim gibi.
Ha, hala orada ya. Yuh. Sakın. Sakın, sakın, sakın. Hayır, hayır, hayır. Bu gerçek olamaz ya. Nerede bu? Tamam. Sakin ol Pelin. Sakin ol. Önce bir düşün. Ne yaptın? Görevli geldi. Dosyayı senden istedi. Dosyayı verdin mi? Hayır. Tuvalete gittin. Yanında götürdün mü dosyayı? Hayır. Hayır. Affedersiniz, bu masada bir dosya vardı. Acaba gördünüz mü? Bu boyutlarda filan bir dosya gerçekten çok önemli. Lütfen gördünüz mü?
Görmedim.
Emin misiniz? Peki. Ah. Sinan aldıysa?
Sizi mekanımda ağırlamaktan gerçekten gurur duyarım.
Sinan.
Ah, kusura bakmayın.
Ah!
Ne olur kusura bakmayın.
Gerçekten çok özür dilerim. Gerçekten çok affedersiniz. Ben hemen şey yapayım. Şey yapayım.
Tamam, tamam. Önemli değil canım.
Pelin.
Tamam.
Hayır, hayır. Ben gitsem daha iyi. Ben gitsem daha iyi.
Gerçekten kusura bakmayın.
Gerçekten özür dilerim.
Siz de kusura bakmayın ne olur. Ne yapıyorsun?
Sinan, dosya yok.
Nasıl yok?
Yok. Baya baya yok. Ben tuvalete gitmiştim benim böyle makyajımı tazelemeye. Masaya koyduğum dosya yok. Hiçbir yerde yok. Herkese sordum. Gerçekten çok özür dilerim Sinan. Yani bir dosyaya sahip çıkamadım. Ah aptal kafam ya.
Pelin. Sakin ol. Gel. Bak dosya burada.
Ah. Sinan inan burada değildi. Gerçekten az önce bu dosya burada değildi. Ben anlamadım.
Pelin. Sen beni şuradaki kadınlardan kıskandın da böyle bir şey mi uydurdun yoksa?
Aşk olsun Sinan. Gerçekten yani benim ömrümden burada gerçekten beş sene gitti. Yani şunu kaybettim diye senin söylediğine bak.
E iyi de dosya burada.
Yani görmemişim demek ki. Hani. Ayrıca ben niye seni kıskanıyormuşum? Yani Rüzgar'la böyle bir yanlış anlaşılma oldu diye ben seni herkesten kıskanacağım diye bir, bir şey mi var? Yani onlardan niye kıskanayım? Öyle kadınlardan mı kıskanacağım? Baksana bir tanesi annem yaşında yani.
Pelin, elinle gösterme ayıp. Tamam neyse ne dosya burada işte bir an önce verelim gitsin.
Ay evet evet hemen hemen verelim kurtulalım yani. Gerçekten ben bu gece parti marti istemiyorum. Yani şunu sağ salim teslim edelim, başka bir şey istemiyorum bu gece. Oh.
Tamam hadi gel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.